Bamsı Beyrek idi adı. Namına Bozkurt derlerdi. Fakat kimse namının hakikatini bilmezdi. Bozkurt sadece bir nam değildi. Bamsı Beyrek. Pençesi demirdendi. Gölgesi kocaman bir bozkurt. Ve geçtiği her toprakta kılıcı mazlumlara moral, düşmanlarının yüreğine korku olurdu. Cihanın kanlı bir gününde rüzgar, Anadolu'nun sarı bozkırlarında kuru bir ağıt gibi eserken, toprak çatlamış, otlar boynunu bükmüş, gökyüzü sanki dua etmeyi unutmuştu. İşte o bozkırda siyah abasını sırtına almış, karanlığın bile unuttuğu orman yolunda bir adam yürüyordu. Gölgesi, karanlıkta dolaşan canavarları dahi inlerine kaçırtan kara bir bozkurt. Adımlarını saymazdı, yolu ölçmezdi. O yürüdüğü yere değil, kaderin çağırdığı yere giderdi. Uzun siyah saçlar omuzlarına dökülüyor, rüzgarda ağır ağır dalgalanıyordu. Ela gözleri bozkıra bakmıyor gibiydi. Sanki çok eskilerden kalan bir hatıraya dalmıştı. Hızır mıydı, kimdi? Asırlardır yaşıyormuş gibiydi. Fakat hatıralar nice kanlı savaş anıları görmüş hafızasında silikti. Göğün sahibi Mevla'nın yeryüzündeki eliydi o. Ve bu el, Yaradan'ın mazlum kulları için zalimlere tokat gibi çarpardı nicedir. Bir an durdu. Toprağın kokusu. Islak toprak değildi bu. Yanmış oba toprağı kokusuydu. Gözleri kısıldı. Bir çocuk sesi geldi kulağına. Uzaktan, çok uzaktan. Ana diye ağlayan bir ses. O ses bir an için sanki yıllar öncesinden kopup gelmişti. Karlar altında kalan bir oba, dumanı tüten çadırlar ve bir babanın tok sesi. Eğilme oğul, eğilenin boynu bir daha doğrulmaz. Bamsı Beyrek başını hafifçe salladı. Hatıralar geçti. Şimdi geriye yol kaldı. Oba bir tepenin ardındaydı. Kerpiç evler, keçeden çadırlar, yorgun insanlar. Köye girerken kimse onu fark etmedi önce. Ama kurt kokusu alan köpekler sustu. Çocuklar oyunlarını bıraktı. Kadınlar kapı eşiklerinde durdu.
Oba beyi yaşlı ama dimdik bir adamdı. Bamsı Beyrek'in önünde durdu, gözlerinin içine baktı. Adın nedir Alp diye sordu korkarak. Bamsı Beyrek cevap verirken sesini yükseltmedi. Bamsı Beyrek derler. Oba beyinin yüzü gerildi ama bir an için sevindi. Ey şu bozkırların müjdecisi diye haykırdı adam. Tanrı'nın seçkin kullarından olan ve namı cihanı kuşatan bozkurt. İmdat eyle bize, bizi eşkıyalar sardı. Her güne dağdan iniyorlar, can alıyorlar, mal alıyorlar. Bamsı Beyrek'in eli hilal kılıcının kabzasına gitti ama tutmadı. Sadece orada olduğunu hatırladı. Kaç kişiler diye sordu usulca. On iki. Ama on ikiden fazlalar gibi vururlar dedi bey. Bamsı Beyrek başını eğdi. Ücret dedi biri arkadan çekinerek. Oba beyinin sesi titriyordu. Altın vereceğiz, ne istersen. Bamsı Beyrek başını kaldırdı. Bir kese gümüş yeter. Obadakiler şaşırdılar. O kadar yol, o kadar kan. Bamsı Beyrek sözünü kesti. Kan benim, yol Mevla'nın dedi. Gümüşü aldı ama keseye hiç bakmadı. Eşkıyalar gece inerdi. Bamsı Beyrek de geceyi bekledi. Ay yükseldiğinde siyah abasını daha sık sardı. Kılıcını çekti. Hilal şeklindeki çelik ay ışığında parladı. Kabzasındaki kurt motifi sanki dişlerini gösteriyordu. Eşkıyalar kahkaha atarak geldiler. Sarhoşlardı. Kendilerini güçlü sanırlardı. Gecede bir kurt uluduğu an, damarlardan akan kanları donduran, ilk adam Bamsı Beyrek'i fark etmedi bile. Bir adım, bir nefes, bir dua, Mevla'nın adıyla. Uluyan kılıç bir yıldırım gibi indi başlara, sessiz ve de kesin. İkinci adam bağırmaya çalıştı. Hançer boğazında susturdu onu. Üçüncüsü kaçmak istedi. Lakin bozkurt kaçanı affetmezdi. Eşkıyalar ne olduğunu anlayana kadar yarısı yere serilmişti. Kalanlar saldırdı ama öfkeyle, düzensiz ve de kör. Bamsı Beyrek'in yüzünde öfke yoktu. Sadece kararlılık vardı. Bir darbe, bir kesiş, bir düşüş.
Son, son eşkıya diz çöktüğünde merhamet diye haykırdı. Bamsı Beyrek kılıcını indirmedi hemen. Ela gözleri adamın yüzünde gezindi. Merhamet zulmün karşısına dikilince anlamlıdır, dedi ve kılıç günahkar bir başı daha kesip attı. Sabah olduğunda oba sessizdi. Ama bu korkunun sessizliği değildi. Oba beyi geldi, gümüş kesesini uzattı. Bamsı Beyrek almadı, bu yeter dedi, dün verdiklerini göstererek. Oba beyi eğildi. Allah seni gönderdi. Bamsı Beyrek sırtını döndü. Mevla dilerse kul gelir. Yürümeye başladı. Bozkır yine uzundu. Yol yine belirsiz. Ama bir yerde bir çocuk daha korkuyorsa, bir yerde bir zulüm daha varsa, Bozkurt yine orada duracaktı. Ve rüzgar onun adını fısıldayacaktı. Bamsı Beyrek, Bozkır'ın yaman kurdu.